İbrahim Bey çok iyi bir ziraatçı. Fakat icraatı beceremez. Yani bildiğini uygulamaya çalışıyor. Dediğim söz o.
Evet. O araştırıcı. Bildiğini öğretir ama kendisi uygulamaz.
O var.
Evet.
Şimdi tarım var, marım yok, yapıyor, yapar. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Şimdi kapı kapıyı açıyor. Bu sefer tarım o kadar samimi oldu.
Başı gibi.
Her yeri çıkacağım.
Allah Allah, bulamıyorum işte.
Alçalı yüksel böyle doldurdu. Konu hocam. Olur mu? Milletin gözünü basacağım onları.
رسمي من هنا.
Şöyle bir tutsana şöyle elinde. Kaldır şöyle.
Kaçırmadı 2 gün.
Sultanhisar çileği artık bir marka. Coğrafi işaretiyle, kalitesiyle, lezzetiyle bizim ilçemiz için çok önem arz ediyor. Çünkü istihdamı açısından olsun, ihracata katkısından dolayı ki çileğimiz bizim Sultanhisar çileği ihracatta ilçemiz bazında, Türkiye bazında ihracatta birinci.
Türkiye sıralamasının ikinci sırada. Bundan dolayı çok önem arz ediyor ki Mart-Nisan aylarında 10 bin işçi istihdam ediliyor. Önemli bir katkı sağlıyor.
En çok Mesudiye çekiyor.
Türkiye genelinde 42.500 ton ihracat. İlçemizde de ihracat tabii birinci ilçemiz ihracattı birinci. 25.000 ton ihracat yapıldı. 2020'ye ikiyi katladık 2021'de. İnşallah 2022'de bunu da ikiyi katlayacağız.